Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oktay. Arkadaşlar bugün karşınızda yeni hesabımdayım. Ee, arkadaşlar daha demin bir, çok küçük bir kutu açılımı yaptım. Poco çıktı zaten sadece. Arkadaşlar e, Gmail'im gözüktü, o yüzden videoyu silmek zorunda kaldım. Maalesef ki. Kardeşim yüzünden. Şimdi neyse el atalım. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın gerçekten kutu açılımı gelecek, merak etmeyin. Yarın da biriktirmeye çalışacağım yani, kutu açılımı dedim de öyle çok bir şey beklemeyin ama gelecek işte. Zaten videoyu yayınlama içimden gelmiyordu. Sırf emeğim için yayınlayacaktım o videoyu. Çünkü ben o kutuları biriktirmeye zaten bir saat kendim uğraştım. Sonrasında da el attım bayağı. Dedim yükleyeyim bari. Emek, emek verdim ama yüklemedim. Gmail gözüktü diye. Ben bir an gözükmedi herhalde dedim. Video devam ediyordu. Tam o sırada gözüktü. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam edelim. Sen onu almaya gideceksin değil mi? Şu anda bir gerçek normal bir evde olsaydık şu anda o adam beni öyle bir almıştı ki. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz karakter çıkarma taktiği varsa yorumlara yazın. Lütfen rica ediyorum. A- arkadaşlar çünkü gerçekten şaşırdım. Çünkü hesapta da ender eksik. Ben kutu açılımı yaptığımda üç tane enderim eksikti. Poco'yu çıkarttım da işte. üç tane enderim eksikti ve bana sadece Poco verdi. O kadar kutudan. Yani dört tane büyük kutu falan açtım. Hatta beş tane, altı tane açtım. Yani üç büyük kutu da bir mega kutuya denk geliyor. Ben bir de mega kutu açtım normal. Yani ben toplamda kaç tane etti? üç tane mega kutu açtım. Ama onlardan bana sadece şu Poco'yu verdi. O da büyük kutudan çıktı. Neyse arkadaşlar hemen kasmaya devam edelim. Poco'ya devam edeceğim ben. Arkadaşlar bu arada ne tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video üç like bekliyorum. Arkadaşlar normalde ben arkadaşım ve kardeşimin e, bir hesabından like'ları atıyorum. O yüzden her seferinde üç like geliyor. Ama bu sefer öyle olmayacak. Kimseden like atmasını istemeyeceğim. Bakalım kaç like geliyor. Ona göre.
Hayır ya, git. Arkadaşlar bu arada videolar buradan gelecek. Yani sürekli değil ama buradan gelecek arada bir. Arada bir de ana hesabımdan çekeceğim. Çünkü arkadaşlar videolarımı izlediğimde ana hesabımdan çok bir şey yapamadığımı fark ettim. Yani çok bir şey yapamadım bu aralar ana hesabımda. Yani eğlendirici şeyler yok. En azından burada güzel oyunlar çıkarabiliyorum. Win alıyorum. Tamam kolay ama win win'dir ne de olsa. O yüzden ben de buradan çekiyorum şu anlık. Hesabı da dün açtım. Dün akşam.
Wow, dude. Musical mayhem.
Aa, oyun bug'a girdi. Ultisini saymadı ilk ultisini. Ben daha önce aldım. Aynen. Arkadaki sesten anladım. Bir şey verseydi çok gülecektim de olmadı ya. <laughs> Video da güzel olurdu ama hiçbir şey vermedi. Yani mega kutudan vermemiş. Ben de küçük kutudan bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ben bu hesaba sinirlenmemin nedeni sadece iki tane karakter çıktı. O kadar kutu açtım yani. Abi önceden tek beleş kutudan çıkartıyordum bayağı şeyler. Eski Brawl Stars'ta.
Sorry, noob.
Eski dediğim de arkadaşlar ben bu oyunu ilk e, iki bin on sekiz Global sürümü çıktığında oynadım. O zamandan beri de oynuyorum. Tabii o hesabım silindi. Ben bunun hikayesini size çok anlatıyorum ama işte silindi. Ee, böyle. Normalde o silinmeseydi belki ben şu anda yirmi bin kupa bile olabilirdim ama olmadı. Ama eski Brawl Stars'ı da özlüyorum bir yerden ya gerçekten. Niyeyse böyle daha eğlenceli geliyordu böyle. Arkadaşlar bir de mega kutular falan sadece bence bu kupalarda işe yarıyor. Çünkü bu kupalarda biz önceden mega kutu falan açamazdık hiç. Ama artık yani kupa yükseldikçe zaten açıyorum ama bu kupalarda mega kutu iyi bir şey. Neyse. Hemen abi let's go. Jessie'ye geleceğim galiba bu videoda. Jessie'yi almış olalım. Hemen devam. Arkadaşlar bu arada istediğiniz serileri yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, yeni bir seri demiştim. O Mehmetcan'ın yaptığı zamanında öyle, ben hakikaten zamanında öyle yapacağım. O sıralamaya göre yapıyor ama ben onu vak gerçekten saniyeye göre yapacağım. Arkadaşlar bir hesap yaptım. Bir el mantıken iki iki buçuk dakika civarı sürüyor. Hele bu kupalarda daha hızlı bitiyor. O yüzden otuz saniye, on beş saniye, bir saniye böyle zor görevlerim olacak. Tabi. Tabi bir saniye imkansız da yani zaten ele giriyorsun. Bir saniye imkansız. Ele girer girmez ölmen lazım. Çok gaza geldim ya. Canımı çok azalttırdım adamı. Nasıl yenildiğimi ben de anlamadım bu arada. Niye yenildiğimi veya. <laughs> Arkadaşlar niye yenildiğimi söyleyeyim, ben daldım ya. Hem arkadaşlar şey zor oluyor. Hem videoyu konuşuyorum, alakasız konularla kafam dağılıyor, oyuna odaklanmıyorum sonra. Sıkıntılı oluyor. Arkadaşlar bu arada size için, bir şey için teşekkür etmeyi unutuyordum azarlık. Toplam izlenmemiz bin olmuş. Size gerçekten çok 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 teşekkür ederim. O bin kişiye gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçi hep aynı kişiler izlemiş olur. Neyse. Takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Çünkü bin izlenme benim için büyük bir başarı. bin kişiye ulaştım. Ee, sizi inşallah eğlendirebilmişimdir. Ne bileyim, beni izlerken sıkılmamışsınızdır. Videolarımdan zevk alıyorsunuzdur. İnşallah. Ee, gerçekten arkadaşlar kanaldaki yükselişin farkındayım. Ama lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü hani izleyenlerin yarısı abone olsa zaten kanalımın abone sayısı otuza yaklaşıyor. Gerçekten şaka yapmıyorum yani. Ben istatistiklere baktığımda yüzde kırk dördü beni abone olmadan izliyor. yüzde altmış altısı zaten abonelerim. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki abonelerin izliyor ama benim dışarıdan daha çok kişinin izlemesi lazım ki abone gelsin. Amacım aslında para kazanmak da değil ama gerçekten abone olun. Ama takipçilerimin de ne kadar sık olduğunu anladım yani. Adamlar yüzde altmış altısı yani yüzde yüzlük dilim var zaten. yüzde altmış altı virgül altısı galiba. Öyle bir şey. Ee, abonelerim izliyor videoları.
Too pretty for pain. Number one.
Gerçekten bayağı mutlu ettiniz beni. Arkadaşlar ama gerçekten kanalda bir yükseliş var. Onun farkındayım ama abone olun lütfen.
This is too easy.
Çünkü yani izleyenlerin çoğu abone olmadan izleyip geçiyor videoyu. Zaten dediğim gibi çoğunluğu abonelerim izliyor beni. Ama adamlar ikinci kez abone olamaz. O yüzden lütfen abone olun. Videolarım gerçekten yani artışın farkındayım. Önceden benim mesela arkadaşlar iki üç hafta önce attığım video on dokuz izleniyor ama daha bir gün oldu galiba yirmi üç izleniyor. Mesela yani.
Check out my guns.
Bir de dokuz dakika olmuş. Birazdan bitireceğim. Jesse'ye gelemeyeceğim galiba ama gelebilirim de. Çok hızlı kasmam lazım ya.
Yes.
O nasıl adam iyi yırttı ha. Şu sağda Nita var bir tane. O nereye gitti? Aşağıda. Colt var karşısında. Aynen. İkisi de üç yüklü. Baba baba önüme ayağı atıyor. Ne değişti şimdi hayatında? Baba baba. Oy, adam sekiz yüz kırk altı vurdu. Nice. Duvara takalım ya.
Time for trouble.
Hadi ya, hızlıca kasabilirim bence. Jesse'yi alabilirim belki bu videoda. Hemen abi, hemen hemen hemen. Hemen hemen let's go.
Watch out. Here I come.
Arkadaşlar bu arada siz, siz yirmi abonede yüzümü gösteriyorum hadi. yirmi abonede gerçekten yüzümü gösteriyorum. Gerçi siz benim yüzümü çok merak ediyor da olduğunu bilmiyorum ama göstereceğim yine de. Toplam izlenmemiz bin oldu. Gerçekten çok mutluyum bunun için. Hatta bin iki işte. En son baktığımda öyleydi. Teşekkür ediyorum size bundan dolayı. Aslında hesap yaptım. Benim yaklaşık otuz beş otuz altı videom var yani. Benim bin izlenme için her videomu yirmi sekiz falan izlemesi lazım ama benim son dönemdeki videolarım daha iyi izlendiği için karışık yani biraz. Her videom aynı izlenmiyor yani benim. Ben de sizin hangi tip videoları sevdiğinizi anlıyorum ve onları çekiyorum genellikle. Çünkü biliyorum insanlar bunları, bunları seviyor. Çekiyorum. What? Oğlum öldün la. Öldün yani. Tek mermilik canım var. Terörün seçeneği mi gelemedi. Aa, sadece dört kupa. Hemen abi hemen. Bekletmeyelim arkadaşlar size. Arkadaşlar bu videoyu tam tamına üç like bekliyorum. Tam üç like.
Time for trouble.
İnşallah gelir. Ne diyeyim. Video on üç dakika mı olacak ya? Veya dört kupa ihtiyacım var ya, dört kupa alma direkt öleyim ben ya birine. dört kupa al alındığımda direkt öleceğim. Videonun çünkü uzamasını istemiyorum. Çünkü hem yüklemesi uzun sürüyor hem de siz yani ben olsam ben de sıkılırım yani. Ben zaten genellikle yarım saat video gördüğümde ne kadar seversem seveyim çıkıyorum. Yalan yok. Çünkü sanki vakit kaybı gibi geliyor bazen insana. Aha. Hadi bir adam aldı sandım.
Gel öldür beni. Buradasın biliyorum. Bak burada adam yok muydu? Alanda ölüyorum arkadaşlar. Al beni Rosa. Lan biriniz beni alsın. Ah Allah şükür. Arkadaşlar beş yüz kupa olduk. Hemen hızlı bir şekilde oldum bu arada. Hesabı dün açtım. Ve alıyorum abi, Jessie'yi aldım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.